Dünya sinemasının değil belki ama Türk sinemasının en renkli günleri 1975 yılı civarıydı. Yeşilçam'ın bütün renkleriyle son atılımları yaptığı dönemlerdeki filmleri izleyelim. Retrospektif Frigolu Gazoz'un sinema dünyasından bildiriyor. Ken Kesey'in bestseller romanından ünlü yönetmen Miloš Forman'ın uyarladığı One Flew Over the Cuckoo's Nest, yani ülkemizde gösterildiği adıyla Guguk Kuşu, 1975 yılının en iyi filmiydi diyebiliriz.
Is that so? Come on, Bibbit. Can't even make a sound, huh? How?
Özellikle Jack Nicholson'ın muhteşem oyunculuğuyla göz doldurduğu film, en büyük 5 Oscar'ı da alan 3 filmden biridir. Aslında üçü beşi bir yana, sahiden izleyenlerde iz bırakan bir filmdi Guguk Kuşu.
Jump up and put it in the basket. See what I mean? Just put it in.
You all crazy?
Hikayede geçen kişi ve olayların tamamen gerçek olduğu bir film, Dog Day Afternoon. Bizde Köpeklerin Günü adıyla gösterime çıkmıştı.
Nobody move! Get over there! Okay. All right, get away from those alarms.
Eşcinsel sevgilisi için soygun yapan bir adamı oynayan Al Pacino'nun en tartışılan filmlerinden biri olmuştu bu.
Put the gun on it. Get out of the center. Go, take care of it.
Hey, wait a minute. What are you trying to do? Trip the alarm? Use the spark key?
I must have been out of my mind.
Yeah, well, you get your mind right.
1975 yılında Al Pacino, Godfather 1 ve 2'de oynamış, bir efsane haline gelmişti zaten. Üstelik eşcinsel sevgilisi de yine Godfather filminde kardeş rolündeydi. Her şeye rağmen gerçek hikayesi ve Al Pacino'nun etkili oyunculuğuyla akılda kalan bir filmdi.
Tell them to put their guns down! All right, will you get them back? Put those guns down! Put them down! Put them down! Put those fucking guns down! Put those guns down!
Nazar eyle, nazar eyle, gel yanıma pazar eyle, gel yanıma pazar eyle.
Rahmetli Barış Manço, müzik çalışmalarından vakit bulunca bir de sinema filmi yapmıştı. Bu eğlenceli filmde Barış Manço, haylaz damat adayı Hulusi Kentmen de yine sert ama babacan fabrikatör baba rolünü oynamıştı.
Günaydın Mahir Bey. Günaydın. Yani bu durumda çünkü çocuk baba Sevim, baba benim. Çocuk bu kızın, bu kız benim değil.
Oksal Pekmezoğlu'nun yönettiği filmde Meral Zeren ve Diler Saraç'ta rol alıyor.
Sevim benim sevgilim Erol değil. Yani böyle bir şey efendim. Anladınız değil mi? Hı?
Aa, sus be! Kes artık! Öf!
Acem kızı, çeçen kızı, sen ağlar giy ben kırmızı. Çıkalım şu dağın başına, sen gül topla ben nergizi. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan. Haydi gül. Oy bulancak bulancak, oy bulancak bulancak, bu işler ne olacak, bu iş nasıl olacak? Erkeklerin günahı, biz erkeklerin günahı, kız sizlerden sorulacak, kız sizlerden sorulacak. Acem kızı, çeçen kızı, sen ağlar giy ben kırmızı, çıkalım şu dağ.
Politik gerilim türüne özel bir ilgisi olan Robert Redford'ın bir başka başarılı filmi Three Days of Condor, Akbaba'nın Üç Günü.
Turner, Joseph 12 dakika Heidegger'la konuşuyorum. Eğer hareket edersen, yataktan inersen, fark ederim, hissederim. Ve emin ol seni incitirim.
James Grady'nin romanından Sydney Pollack'ın sinemaya aktardığı film, Amerikan derin
İçeride kalamaz mı? Lütfen.
Daima kısadır.
devletinin ve onun küçük bir biriminde boyundan büyük işlere kalkışan bir personelin maceralarını anlatıyor.
Akbaba Acemi.
Ben binbaşı.
Ben Akbaba.
Beklemede kal Akbaba. Seni New York merkeze bağlıyorum.
Şimdiye kadar oldukça iyiydin Akbaba. Bunu yapacağın belliydi.
Sadizmin teorisini yazan adam Marco de Sade'in kaynak eseri Sodom'un 120 Günü 1975 yılında cüretkar bir yönetmen tarafından filme çekildi. Dönem filmlerinin usta ismi Pasolini bu ünlü romanı 40'lı yılların İtalya'sına uyarladı.
Scusate, ma ci hanno ordinato di fare così.
Filmde roman gibi çok sertti ve büyük tepki gördü. Birçok ülkede yasaklandı. Aleyhinde gösteriler yapıldı ve sonunda yönetmeni Pasolini öldürüldü.
Deboli creature incatenate, destinate al nostro piacere. Spero non vi siate illusi di trovare qui la ridicola libertà concessa dal mondo esterno. Siete fuori dai confini di ogni legalità.
İşte sinema tarihinin kendisi ve etkisi en korkunç filmlerinden birisi 1975 yılında gösterime çıktı.
Nessuno sulla terra sa che voi siete per tutto quanto quotidiano di procedura. Qualunque uomo trovato... Via! Via i servi, cacciateli via!
I più piccoli atti religiosi da parte di qualunque soggetto verranno puniti con la morte.
Via! Dentro adesso, portateli dentro!
İşte dönem açan bir yapım. Şarkısı, filmi, atmosferi, havasıyla büsbütün bir kültür dönüşümünün sinemada perdeye yansıması. Orhan Gencebay ve Batsın Bu Dünya. Albümlere film çekme geleneğinin örneklerinden biri olan filmde bol dram, bol şarkı var.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Kaderin böylesine yazıklar olsun.
Arabeskin kenarda köşede kalmışlığından sıyrılıp zirveye doğru hamle yapması o günlere denk gelir. İlk filmini 1971 yılında çeken Orhan Gencebay, 1975'te 5. filmiyle Arabeskin manifestosunu da ilan etmişti. Batsın Bu Dünya böyle bir filmdi işte. Osman Seden'in yönettiği filmde esas kız rolünde de Müjde Ar vardı.
Batsın bu dünya, bitsin bu rüya.
Ağlatıp da gülene yazıklar olsun.
Dolmamış çileler, yaşanmaz.
Enişte geldi.
Ne yapıyorsunuz karıma?
Dur oğlum dur. Nazar değmiş size, kurşun döküyoruz.
Yeşilçam'ın bütün naifliğini, sıcaklığını eksiksiz aktaran efsane bir film. Kalabalık kadrolu aile filmleri ekolünün en nadide eseri Bizim Aile.
İyi ama biz nerede yatacağız anne?
Yer mi yok evlat? Size de bu odada yatak yaparım.
Hadi bana da eyvallah.
Yine Münir Özkul, Adile Naşit ikilisinin tadına doyulmaz oyunculuğu, her yaş için hayat dersi dolu duygulu replikleri, ince hüznü ve neşesiyle hiç eskimedi.
Evet, senin yüzünden başıma bir iş geldi. Ama farz et ki böyle olmadı da sen benim yüzümden bir zarar gördün. Ne yapardın o zaman? Bizi evden kovmayı düşünür müydün?
Elbette düşünmezdim.
O halde beraberliğimizi bozmayı niye düşünüyorsun? Anlıyorum, gençsin, yüreklisin ama izin ver de ben de babalık görevimi yerine getireyim.
Filmde yine dönemin genç yıldızları da vardı.
Bu lafları söylemem.
Tarık Akan, Itır Esen, Halit Akçatepe, Ayşen Gruda ve tabii Şener Şen. Tüm zamanların en kaliteli müzik kanalı Number One TV'de zamanda gezen program retrospektifi izlediniz. 1975 yılının renkli günlerine güzel bir yolculuk yaptık. Zaman geçti, program bitti. Retrospektif çarşamba, cuma günleri saat 20'de, pazar günü saat 14'te Number One TV ekranlarında tekrar tekrar karşınızda olacak. Hatırlamak için kaçırmayın.
O kadar sevdim ki resmini, işte bugün konuştu benle. Yorulmuştum çalışmaktan, karda uzun yürüdük senle. Geceleri resmine baktım, olanları anlattım. Seni bir görsem diye diye uyudum yağmurun sesi. O kadar sevdim ki resmini. Biliyorum görünce beni hep tanıyordum diyeceksin. Rüyalarımda hep sen vardın, hep tanıyordum diyeceksin. Okuduğum her cümlede, konuştuğum her insanda, gördüğüm her güzellikte sen de varsın, sen hep varsın. O kadar sevdim ki resmini, işte bugün konuştu benle. Yorulmuştum çalışmaktan, karda uzun yürüdük senle. Geceleri resmine baktım, olanları anlattım. Seni bir görsem diye diye uyudum yağmurun sesi. O kadar sevdim ki resmini. Biliyorum görünce beni hep tanıyordum diyeceksin. Rüyalarımda hep sen vardın, hep tanıyordum diyeceksin. Okuduğum her cümlede, konuştuğum her insanda, gördüğüm her güzellikte sen de varsın, sen hep varsın.
O kadar sevdim ki resmini, işte bugün konuştu benimle. Yorulmuştum çalışmaktan, karda uzun yürüdük senle. Geceleri resmine baktım, olanları anlattım. Seni bir görsem diye diye uyudum yağmurun sesi. O kadar sevdim ki resmini, işte bugün konuştu ben. Yorulmuştum çalışmaktan, karda uzun yürüdük.